Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yeni bir konumuz var. Köpeklerin temel itaat eğitimi arkadaşlar. Bir şeyler deneyeceğiz. Artık köpekler sadece işte gelip hani nasıl diyeyim, ben gezdirmiyorum uzun zamandır. Biliyorsunuz pitbullar yasak ırk olduğu için sıkıntı oluyor. Zaten ağzını parçalamıştı. O yüzden köpeklere ben işte yaz gelmeden, tam böyle havalar ısınmadan biraz spor yaptırmak istiyorum. O sebeple bazı şeyleri de deneyeceğim. Bu ne olacak? Temel itaat eğitimi olacak arkadaşlar. Oscar'ın zaten küçükken öğretmiş olduğum birkaç eğitim vardı. O yatkın eğitime, ama Boyka hiç denemedim. O yüzden ilk defa bir eğitim üzerine bir şeyler deneyeceğiz. Bunu mamayla deneyeceğim arkadaşlar. Normalde Boyka bu ara fazla mama yemiyor. Kemik ağırlıklı besleniyor. Bu da beni aslında üzüyor. Yani kızıyorum Boyka'ya açıkçası. Oscar güzel yiyor, bitiriyor mamasını ama bu sayede hem mamasını yemiş olacak. Hem birkaç şey deneyeceğiz değil mi? Şimdi Oscar, önce bir Oscar deneyelim. Otur kızım. Aferin. Gel, gel buraya. Otur. Aferin kızım. Şimdi Boyka da kıskanç. Araya girmeye çalışacak hemen. Ama bir şeyler öğreteceğiz. Önce odak arkadaşlar. Bana odaklanmasını sağlayacağım. Bunu şu şekilde yapacağım. Ödülü hak kazandığı zaman yes diyeceğim. Mesela istemediğim bir şey yaptığı zaman nine diyeceğim arkadaşlar. Ya da hani evet hayır gibisinden farklı kelime öğretmek istiyorum. Çünkü hani herkes evet hayır kullanıyor. Köpekler de farklı bir kelime algısı olsun ki dışarıda ne bileyim gezdirirken bir sıkıntı yaşamayalım. Mantıklı. Gel, gel oğlum. Gel. Aferin, otur. Otur. Aferin. Al bakalım. Yes. Yes demeyi unuttum. Al. Boyka. Aferin. Al. Şimdi Oscar'ın sayesinde de biraz daha bu eğitime yatkın olacak. Çünkü biraz onu sevdiğim zaman kıskanıyor. O yüzden Oscar'ı da kullanmış olacağım aslında bir nevi. Gel, gel kızım. Otur. Aferin kızım. Boyka bak. Boyka. Gel buraya. Otur. Aferin. Al bakalım. Aferin. Oğlum mamayı hepsini alsana. <laughs> Düşürdüm. Şöyle hareket edelim biraz. Oscar gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Otur. Otur kızım. Otur. Aferin kızım.
Boyka gel oğlum. Gel. Aferin oğlum. Otur. Aferin oğlum gel. Al. Güzel odaklanıyor aslında ha. Başarılı. Gel oğlum. Gel buraya. Come here. Come here. Boyka. Diğer elimizde de verelim de. Gel. Otur. Aferin. Aferin oğlum. Aslında ben bunu tasmalı yapacaktım. Tasmalar diğer bahçede olduğu için, alan da kapalı olduğu için sıkıntı olmayacak. Oscar gel. Oscar bir yatırayım. Otur. Dur. Hayır. Hayır. Oscar yat. Boyka. Hayır. Oscar yat. Oscar. Aferin kızıma. Al. Al. Oscar. Boyka. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel buraya. Aferin. Gel. Gel. Otur. Yat bak. Yat. Yat. Aferin oğlum. Yat. Aferin oğlum. Boyka yattı oğlum. Al. Al ödülünü al. Al oğlum. Al. Aferin oğlum. Al. Bu senin ödülün, tamam mı? Al. Vallahi pitbull mitbull demeyin. Her şeyi öğrenir değil mi?
Evet abi.
İlla dünyanın en akıllı köpeği olacak diye bir şey yok. Benim gözümde de en akıllı köpekler bunlar. Otur kızım. Aferin kızım. Boyka gel. Gel oğlum. Yat. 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 Aferin oğlum. Al. Aferin oğlum. Ye bakalım ödülünü. Aferin oğlum. Oscar gel. Otur. Gel buraya. Gel. Otur. Yat bakayım. Yat kızım. Bu öğrendi o. Oscar yat. Yat kızım. Oscar al bakalım. Oscar yatı öğretemedim. Öğreteceğiz. Boyka gel. Gel oğlum. Otur. Bekle. Gel. Boyka. Gel buraya. Otur. Aferin oğlum. Oyun yok. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Otur. Yes. Al. Oscar gel buraya. Gel. Otur. Aferin kızım. Yes. Yes. Unutuyorum ben de. Boyka otur. Yes. Al. Al. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Al bakalım. Bir yandan karnını doyurayım bari. Normalde mamasını bitirmiyor. <laughs> Al. Al oğlum.
Aferin oğlum. Koca kafa. Oscar gel. Gel kızım. Come here. Otur. Come here Oscar. Gel. Otur. Yes. Al. Sen de al. Sen ne yaptın da mamayı hak ettin şu an ha? He? Boyka gel. Boyka otur. Otur. Aferin oğlum. Yes. Oscar gel. Gel buraya. Gel. Gel. Otur. Boyka sen de otur. Yes. Boyka gel. Gel oğlum. Gel. Gel buraya. Yes. Al. Oscar otur. Otur kızım. Otur. Yes. Al. Aferin kızım. Boyka gel. Gel oğlum. Boyka. Come here Boyka. Otur. Bekle orada. Bekle. Bekle. Bekle Oscar. Boyka gel. Gel buraya. Boyka gel. Gel buraya. Otur. Boyka gel oğlum. Nine Boyka. Gel. Gel oğlum buraya. Otur. Boyka otur. Boyka otur. Yes. Al. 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 Aferin oğlum. Evet arkadaşlar. Kısa da olsa bir şeyler denedik. Bilemiyorum, biraz başarılı olduğum gibi oldu. Siz de yorum kısmına yazarsınız. Bu eğitim videomuzun devamı gelecek. Güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Bakalım zamanla bir şeyler öğretebilecek miyiz? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.
Hey, everybody，我们去海边，喝着香槟，晒着日光浴，感受夏威夷的海风，沙滩排球，还有蓝莓的酒。太阳日晒干，不要怕，有我在，我们一起享受这美好的时光。